Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Gece videosu. Şimdi Putine'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kask temizleme şeyi. Kaskın üstüne güzelce sıkıyoruz. Tertemiz oluyor. Putine'nin yağı. Bu internette de satılıyor. Şu anda bu 75 milimetrelik. Bunun daha çok olanı da var tabii ki şeyde. Ben bunu motora aldım. Üstünde bu mal hediye geldi bunlar. Şu da zincir yağı Putine'nin aynı şeklinde. Bu da aynı 75'lik. Bu bizim bu Castrol'un C4 gibi. Bakın şu an ben bundan sıktım bunu. Bakın krem gibi. Şu an ben bunu yağladım. Zaten şu an bembeyaz zaten görüyorsunuz. Bu tam tamına 1000 kilometreye kadar bir daha yağlama kesinlikle yapmayacağım. Çünkü bunun kullanım şeyinde öyle yazıyor. Bunu da almak isteyenler internette satılıyor. Yani Putine'nin gerçekten yani bu da güzel. Ben normalde benim hep öbür vitesli motorlarıma hep böyle yani bu C2'yi kullanırım. Yani zaten şu anda bu yani bir C4 Castrol motor yağının bu C4 var ya. Yani bu şu anda o yani. Gördün mü? Krem gibi, beyaz krem gibi yani. Yani bu çalığın da faydası bu işte. Zincirini yani yağlarsın, ayarlarsın. Çok güzel yani. Ha bu da kendi yağı. Yani zincir yağı var zaten, ha, üstündeki resimleri zaten görebilirsiniz. Almak isteyenler zaten internette var zaten. Direkt Putine'nin zincir yağı yazın. Zaten bunun çok olanlar da var. Bunu bana bayi hediye ettiği için az az yani böyle sağ olsunlar yine de. 75 çiğlik, o da 75 çiğlik. Diyelim ki bu bende bittiğinde hemen siparişini veririm. Yani bu C4 de yani bir denemiş olduk yani. Ama bunda tabii ki C2 mi C4 mi ne yazmıyor. Sadece Putine'nin işte zincir yağı diye geçiyor zaten. Yoksa bu motorla bu C4 diye geçiyor işte böyle krem gibi. Üstünde kalıyor yani. Şu da zaten gördüğümüz gibi kaskı temizlemek için. Yani bunun da faydası var. Tabii ben denemedim bunu çünkü daha habire dolu. Denemek isteyenler yani güzel oluyor yani kaskın üstüne. Yani daha temizliyor, güzel ediyor yani. Hadi ya, iyi geceler size. Bu da internette var almak isteyenler için. Bunları arkadaşlar aldığım bayideki Burak Motor'dan almıştım. İşte daha bu kafamıza geçirdiğimiz yani bone mi ne derler ona. Yalan yok, onu ben şu anda kullanmadım. Bu dedim zaten zincir yağı. İki tane de böyle anahtarlık geldi. Ben şu an yedek anahtarlarını koydum zaten. Bu da üstünden geldi. Yani bunu da yani motorun bir tarafına yapıştırmak için. Bura zaten o Putuna'nın zaten buradaki kullanım şeyleri zaten. Aha zincir. Gördüğünüz gibi yani her yağlama ile 1000 kilometre özgürlük diyor. Şu anda bu burada zaten. Bak yağı. Aa, bu da zaten kaskı temizlemek için. Bakın. Kaskınız zaten için ve dışı için tek çözüm diyor zaten. Yani temizliyor yani dış tarafını.
Bu Putine'nin şeyi zaten. Bu tarafına baktığımızda bu şekilde. Yani yağını şey diyor yani şeylerine. Bak buradaki daha şu zaten. Bu şekilde arkadaşlar, yani çoğu bayi bunları vermiyor yani bu kafamıza geçirdiğimiz bu ne anahtarlık yani birçoğu bayi veriyor, birçoğu bayi vermiyor. Birçoğu bayi veriyor, anahtarlık falan veriyor. Ama şu yağı olsun, kas temizleme olsun onları vermiyor. Şu bone olsun vermiyor. Yani şunun gibi torbanın içinde vermiyor yani. Bu şekilde.